Merhaba çocuklar. Lina'nın iki yıllık kumbarası. Gerçekten de taşıyamıyorum, kaldıramıyorum. Bir elimle şu an elime vurdu Lina. <laughs> Dur aşkım dur, öyle değil. Ben bantlamıştım bunu. Şu an bak bir elimle kaldırmakta güçlük çekiyorum çünkü kalkmıyor. <laughs> O kadar dolmuş ki Lina'nın kumbarası. Şimdi onu açacağız, sayacağız bakalım içinde ne kadar birikmiş. Ne yaptın sen onu? Açalım mı? Açalım mı? Ne kadar çıkmıştır sence? Ne kadar birikmiştir Lina? Açacağız ve Lina'ya bir tane künye alacağız bununla. Ama gerçekten de... Abo kalkmıyor Lina.
Öyle.
<laughs> Ben taşıyamıyorum vallahi. Hayır hayır, belin ağrır. Çok ağır, çok ağır Lina. Dur bakayım.
Açıyor mu?
Aşkım ben bunu çok güzel bantlamıştım. Kağıt bantla. Dur ucu nerede acaba? Ha burada. Allah koptu Lina. Ay gene üşütmüşüm ben de. Çevir anneciğim. Çevir. Çevir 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 çevir. Çevir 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 çevir. Gene koptu. Bitti mi bandı? Yok daha var.
Yavaş.
Dur anneciğim. Dur dur şurası şurası. Şurası. Ama Lina sabırsızlıkla bekliyor. Her gün atmadım tabii. Elime geçen bozukları attım. Lina'nın bayramda topladığı harçlıklar. Onlar var içinde. Son bant anneciğim. O da nasıl yapışmışsa.
Neme.
Aşkım dur ucunu bulayım. Dur anneciğim nasıl yapışmışsa. Şurayı da bulayım. Şurayı da alayım dur. Hı, şuraya ikisini bir tut. Yavaş.
Açı.
Açıldı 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 arkadaşlar. Wow.
Açtınız mı?
Evet.
Aa, ben geleceğim. Lina gel sayalım.
Wow.
Oha kaç?
Tahminleri yorumlar kısmına alabiliriz çocuklar.
Maşallah kaç.
Sizce ne kadar para birikmiştir orada?
Arkadaşlar burada ne kadar çok bozuk var.
iki yıllık
Bu bozuklar var ya, buradan bir yüz lira falan çıkar bu bozuk.
yüz lira.
Yani
bin T L de vardır bence.
bin mi?
Siz ne diyorsunuz çocuklar?
Arkadaşlar tahminlerinizi yorum, yorumlar açıksa yazın.
Tahminleri.
Şimdi sayacağız arkadaşlar. Anne birleri falan hepsini ayıralım.
Evet, hepsini on on üst üste koyacağız ki kafamız, kafamız karışmasın diye. elli kuruşları da beş beş yaparız çünkü onlar çok yüksek olur.
Oo!
Oy!
Hadi Lina.
Künye parası çıkmış mıdır anneciğim?
Lina ile kendimize altın alacağız ama
Siz de böyle kumbara yapıp küçük birikimler yapabilirsiniz çocuklar.
evet. Aşkım onları değil, sen onları ayrı yapacaksın. Onlar ayrı. Heh, evet. Hayır oraya değil, buraya ayrı olarak.
Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın çocuklar.
Ama tabii yorumlar açıksa bazen açık olmuyor.
Açık. Lina kenara geç anneciğim.
Sence çıkmış mıdır künye parası aşkım?
Benimkisi de var ama benimkisi o kadar ağır olmadı.
Seninki sürekli kağıt para, at, kağıt para at- attığın için.
Evet.
Lina'nınkiler bozuk benim elime geçtikçe öyle iki haftada bir, ayda bir.
Ay anne sen de yardım et videoyu durdurup.
Hı hı, sayacağız. Sayacağız. Ne kadar çıktı onu bir dahaki videomuzda paylaşacağız çocuklar.
Sonra bir... Bu videomuzda paylaşalım. Bu videomuzda
Lina bay bay yap anneciğim. Bay bay yap arkadaşlarına.
Arkadaşlar tahmin.
Siz, siz de kumbara alıp para biriktirebilirsiniz Delina. Kumbara alın de kendinize.
Baba.
Babasına gösterecek.
Arkadaşlar siz de bir sürü paralar biriktirip tam yani biriktirip böyle şeyler alabilirsiniz istediğiniz şeyleri.
Hoşçakalın.